Bahattin Bey kolay gelsin.
Emine abi hoş geldin. Sağ ol abi, hoş geldin.
Bahattin Demir hocamız hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Burası e, Sultan Gazi'de açmış olduğumuz Alternatif Özel Eğitim Kurumları dayız şu anda. Burası bizim velilerimizi karşılama alanımız. Burası da bizim bahçemiz. İnşallah bahçemizi biraz da güzelleştireceğiz tabii ki. İşte burada bizim e, değerli velilerimizi, misafirlerimizi karşılama alanımız.
Evet.
Buraya gelen aileler burada bekleme alanı.
Evet.
Çocukları güzel üst katlarımızda, ferah ve geniş odalarda onlar da eğitimlerini alacak. Aileleri burada çayını kahvesini içip bekleyecek.
Asansöre çıkıyoruz.
Üst kattayız tabii. Burası bizim fizyoterapist alanımız. Buyur abicim, içeri geçebilirsin.
Evet.
Burası bizim fizik tedavi odamız. Biz burada fiziksel özel gereksinimli çocuklarımızın uzmanlarımız tarafından fizik tedavi görecekleri bir alan. Burada bütün profesyonelce yapılan işte yürüme bandımız var, bisikletimiz var. Aynı zamanda trambolini, tırmanma şeridi, yürüme merdiveni, işte burada yine destekli bir şekilde çocukların yürümesine destek sağlamak için ve birçok ince ve kaba motorla beraber çocuklarımızla çalışabileceğimiz güzel bir alan yaptık.
Evet burada.
İnşallah burada Sultan Gazi'deki özel çocuklarımıza burada güzel hizmetler vereceğiz.
Evet gelelim burada.
Devam edelim abi.
Devam edelim abi.
Burası bizim bir grup odamız. Burada yine yine işte otizmli, Down sendromlu, özel gereksinimli çocuklarımızın dil konuşma Burası da yine bireysel eğitim.
Ha, grup çocuklar. Ha, tabii tabii.
Biliyorsun özel eğitimde birebir eğitim en önemli eğitimdir. Dolayısıyla bu tür odalarımızda da bireysel eğitim vereceğiz.
Evet. Süper.
Devam edelim abi, gel.
Devam edelim. Yukarı çıkacağız o zaman. Merdivenlerden çıkalım bence.
Evet, çıkabiliriz. Burada abi gel.
Bir kat. Aa, bu.
Şuradan.
Evet. Evet hocam, ikinci kattayız.
Burası da bizim. Evet. Buradan başla, böyle burayı alsın abi. Oradan başla istiyorsan.
Şöyle. Evet, bir oda, iki oda. Burası çok değişik bir oda.
Evet.
Güzel.
Burası da yine e, velilerimizin çocukları dersteyken hem buradan izleyebileceği, evet, derslikler var.
Bunlar sınıflar, derslikler o zaman.
Burada ailemiz bekleyebilir. Bekleme alanlarımız da uygun. Şöyle bireysellerimiz var. Yine burası bireysel bir eğitim odamız kullanılıyor.
Bakalım. Evet.
Şurada yine bir odamız daha var.
Her biri bir eğitim sınıfları.
Tabii. Evet. Evet.
Birebir eğitim.
Evet. Burası da bu şekilde. Ve bizim bir de Sultan Gazi'de aslında bir ilki
Çok temiz ve güzel, hijyenik.
bir ilki başlattık ve bu binada duyu bütünleme eğitimini başlattık. Otizm tabii, otizmli çocuklarımız için duyu bütünleme eğitimi oldukça önemli.
Duyu
Özel çocukların bazı duyuları gelişmeden dünyaya geldiği için o duyuları harekete geçirmek için bir eğitim modeli var ve o modelle biz burada çalışıyoruz. Ona da şimdi bak geçelim oraya istiyorsan abi, gel.
çok güzel. Tabii ki.
Eminim sen de çok beğeneceksin Emin abi bu arada.
Eyvallah. Hocam burası çok güzel görünüyor ya.
Evet abi, burası çocuklarımızın aileleri veya derslerini, öğretmenlerini beklerken çocukların burada e, eğlenerek burada güzel vakit geçirmesi için böyle bir oyun odası tasarladık. Tabii bu tam bitmiş hali de değil bu arada. Daha bunun duvarlarını biz çocukların zarar göremeyeceği şekilde yumuşak bir zeminle e, kaplayacağız inşallah.
Evet, çok.
E, çocuklarımız burada daha güzel vakit ve daha güvenli bir ortamda e, zaman geçirecekler.
Tabii.
Abi burası da bizim duyu bütünleme odası dediğimiz.
Aa,
Burada tam yüzde yüz donanım yapılmadı. Daha halen duvarlar yapımı devam ediyor. Ama burada kullanabileceğimiz en önemli materyaller yerlerini aldı şu anda. Burada şöyle buradaki renklerle biz çocuklarımızın e, duyularını geliştirebiliyoruz.
ee, şundur. Aa.
Evet, görüyorsun abi burada birçok renk
Şunlar da yanıyor. Bunlar nedir acaba? Onlar da mı duyular şeyler?
Bu da yine çocukların e, sesle ilgili çalışma yapması için, bazı sesleri tanıyabilmeleri için. İşte burada e, ki sistem de bu da görsel anlamda mesela burada çocuklarla yine bir duyu malzemesi bu da.
Evet. Evet, orada da şey.
Burada mikrofonu mesela çocuk kendi konuşurken sesini duyması için belli çalışmalar yapılıyor. İşte burada salıncaklarda ve şu materyallerde çocuğun kendi dengelerini, yani bir çocuğun denge kurabilmesi de duyularına bağlıdır. Mesela bir çocuğun eğer bütün dengeleri, e, dengeler diyorum, bütün duyuları gelişmemişse çocuğun konuşması zaten mümkün değil. Yani normal bizim bile duyularımız eksik kalmışsa biz de konuşamayız. Belki de yürüyemeyebiliyoruz veya algılayamayabiliyoruz. E şimdi özel çocukların yaratılış şekilleri var. İşte otizm E, mutlaka duyu bütünleme eğitimiyle e, başlayıp ve bunu özel eğitimle taçlandırıp çocuğun topluma entegre olabilmesi için ki en başta erken teşhis, erken müdahale ve yoğunlaştırılmış bir eğitim modeliyle eğitim almaları çok önemli. Yani burada göre şu anda bir e, müthiş bir oda biz yaptık burada.
Evet.
Gerçekten şaheser e, çalışmaları.
Gerçekten güzel.
Burada renkler var görsel anlamda. Yani buradaki her materyal bu işin uzmanları duayenleri tarafından tasarlanmış ve çocukların gelişiminin en hızlı şekilde nasıl elde ediliyorsa böyle bir oda e, burada açtık inşallah. Burada da Sultan Gazi'de oturan, ikamet eden özel çocuklarımızı burada ağırlamaktan büyük onur duyarız.
Şu anda diyorsunuz ki bizim Sultan Gazi'de alternatifimiz yok.
Biz artık bir alternatifiz diyoruz.
Evet.
Aslında slogan ismimiz oradan geliyor.
Evet.
Artık Sultan Gazi'de oturan özel çocuklarımızın, ailelerimiz için bir alternatif var. Bu da bizim zaten hem sloganımız hem de kurum ismimiz.
Alternatif. Çok güzel, çok tebrik ediyoruz.
Evet abi.
Hayırlı olsun diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum abi. Allah razı olsun. Emre abi öncelikle hoş geldin tekrar abi.
Nedir?
Biz Alternatif Özel Eğitim Kurumları olarak Sultan Gazi'de yaklaşık bir aydır hizmet etmeye başladık öncelikle.
Evet.
Aynı zamanda biz e, Profesör Doktor İbrahim Halil Diken'in öncülüğünü yaptığı, e, yürüttüğü Doğal A B A programının da bir üyesiyiz. Burada en büyük amacımız özel gereksinimli çocuklarımızın ve onların ailelerinin hayatlarını kolaylaştırabilecek çalışmalara imza atmak.
Evet.
Sultan Gazi'de belki yüzlerce, belki binlerce evladımızın eğitim alabileceği güzel, nezih bir eğitim kurumu açtık. Duyu bütünlemesiyle, özel eğitimiyle, bireysel eğitimleri, grup sosyal etkinlikleriyle inşallah Esenyurt'tan yaptığımız bütün güzel çalışmaların örneğini de Sultan Gazi'de de gerçekleştireceğiz. Tabii bunu da en yakından sizlerin takip edeceğini biliyoruz. İnşallah Rabbim burada bizlere güzel hizmetler etmeyi de nasip etsin. Burada profesyonel bir ekip tanıyalım, tek tek bir tanıyalım arkadaşları.
Nedir? Tanıyalım.
Merhaba, ben Zeynep. Ee, danışmada sekreter görevindeyim.
Evet.
Ee, burada misafirlerimizi güler yüzle karşılayarak onlarla ilgili e, sohbetlerimizi yapıyoruz. Ee, öğrencilerimizle ilgileniyoruz. Ee, burada misafir evimizde hissetmeye çalışıyoruz. Aile gibi birbirimize saygılı e, ve iç içe samimi davranıyoruz.
Ben Yeliz Hoca, e, müdür yardımcısıyım burada. Aynı zamanda eğitim, eğitimciyim, öğretmenim de.
Evet.
E, burada öncelikle annelik vasfımla buradayım. İlk vasfım annelik, ondan sonra eğitimci, ikinci kategorim eğitimci olarak burada olacağım. Çünkü her annenin Ee, burada eğitim almaya hakkı var çocukla beraber olduğunu düşünüyorum. Çünkü özel eğitimin beraber çalışıldığına inanıyorum. Anneyle beraber çalışıldığına ve babanın da katıldığı bir sistemle çalışılmasını temenni ediyorum. Burada e, çok güzel projeler yaptık hep beraber. E, hocalarımla tek tek düşündük, tek tek planladık. Her şeyi özel çocuklar için planladık. Her şey onlar için gerçekten özel olsun istedik.
Çok güzel. Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben de Yeliz. Biz adaşız. <laughs> Müdürün psikoloğuz. Ee, ben kurumun psikoloğuyum. Ee, burada tüm ailelerin e, sorunları olsun, dertleri olsun hepsini dinliyoruz. Onun dışında çocuklarımıza destek veriyoruz. Ee, onlar dışında ayrıca ben derslere de giriyorum. Ee, bazı hocalardan destek alarak onlara yardımcı oluyoruz. Ee, onun dışında sadece hani ders e, niteliğinde değil, e, konuşmak istediklerinde, sohbet etmek istediklerinde her türlü e, e, danışmanlık yapıyoruz onlara. E, daha çok burada hani e, bir psikoloğa gelip bir şey anlatıyormuş gibi değil de daha çok böyle dertleşiyormuş gibi hissediyorlar. O zaman daha çok böyle e, iyi hissediyor, iyi hissediyorlar kendilerini. E, bu şekilde.
Sizi tanıyalım.
Ben Meliha. Ee, öncelikle alternatif özel eğitim kurumları olarak otizm, Down sendromu, işitme engelli gibi pek çok yetersizlik grubundaki çocuklarımıza eğitim olanağı sunuyoruz. Ee, her zaman bilimsel, her zaman profesyonel bir ekibimiz var. E, bununla gurur duyuyoruz. Ee, önceliğimiz tabii ki ailelerimizle birlikte koordineli bir şekilde çalışıp onları sosyal hayata daha çok aktive etmek ve onların günlük yaşantılarını daha çok kolaylaştırmak olduğuna inanıyoruz. Ee, onun dışında özellikle akademik çocuklarla ilgili e, matematik yapamayan çocuklar olsun ya da derslerinde başarısız olan çocuklar olsun, onlarla ilgili de bazı eğitim çalışmalarımız var ve bu noktada onlara destek sağlıyoruz. Ya amacımız bir çocuğun hayatını e, sıfırdan alıp ilerideki noktaya kadar nasıl güzelleştirebiliriz? Bunu planlamasını yapıyoruz ve ekibimizle birlikte e, en iyi şekilde onları yarınlara hazırlıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bekliyoruz herkesi. Bir Sultan Gazi'nin çocuğu olarak bekliyorum. Burada hepinize her olanağı sağlayacağımı ben söz veriyorum.